Ülkelere göre erkekler hayatları boyunca kaç kadınla birlikte oluyor? Araştırmacılar, dünya genelinde toplam 32 ülke karşılaştırılırken, erkeklerin yaşamları boyunca kaç kişiyle birlikte olduklarını bulmak için bir dizi yetkili kaynaktan veri topladılar. Cinsel partner sayısı ülkeden ülkeye farklılık göstermektedir. Ancak araştırmalar, erkeklerin yaşamları boyunca ortalama cinsel partner sayısının 9.3 olduğunu gösteriyor. Listenin birincisi 14.5'lik skoruyla Türkiye. Bu da Türklerin ortalama seks partneri sayısının ülkeler arası ortalamanın %50'den fazla olduğu anlamına geliyor. Listenin devamı ise şöyle. İzlanda 13.0, Güney Afrika 12.5, Finlandiya 12.4, Norveç 12.1, İsveç 11.8, İtalya 11.8, İrlanda 11.1, Kanada 10.7, Amerika Birleşik Devletleri 10.7, Yunanistan 10.6, Japonya 10.2, Birleşik Krallık 9.8, Avusturya 9.7, Danimarka 9.3, Bulgaristan 9.1, Rusya 9, Çek Cumhuriyeti 9, Brezilya 9, Meksika 9, Fransa 8.1, Hırvatistan 7.5, Hollanda 7, Portekiz 7.